Çocuklarınızla zaman zaman sohbetler yapın. Son olarak şu konulara da değinelim ve dersimizi bitirelim inşallah. Bazı kardeşlerimiz, hepimiz ayet paylaşıyoruz, hadis paylaşıyoruz. Peki bu hususta da dikkat etmemiz gereken önemli edep konuları var. Birincisi, bir ayet paylaşacağımızda, bir hadis-i şerif paylaşacağımızda kaynağını yazalım. Rum suresi yirmi bir, Bakara suresi kırk dört, böyle ayeti kerimeyi belirtelim. Mesela kardeşimiz Allah buyuruyor ki diye bir söz paylaşmış. Allah öyle bir şey buyurmuyor. Yani atasözünü ayet diye paylaşıyor. Ya paylaştığın şey Allah buyuruyor ki dediğin zaman o çok büyük bir veballidir. Onun numarasını yazmak zorundasın. Bakara suresi mi, Nisa suresi, hangi ayette geçiyor? İki, en önemli konu, en çok yapılan hatalardan bir tanesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini paylaşırken kaynağını yazacaksınız. Buhari, İman bahsi on ikinci hadis. Müslim, temizlik, taharet bahsi yirminci hadis mesela. Bunu yazmaz, yazmanız gerekiyor. Bir hadisi okurken de buna bakacaksınız. Mesela geçen durumlarda, gruplarda, özel gruplarda, sosyal medyada çokça gezen bir hadis diye paylaşılan bir şey vardı. Güya hadis değil, uydurma bir söz. Peygamberimiz şöyle buyuruyor diyor. Bir de renkli, uçuk, böyle uçutmalı, güllü, güve, güvercinlikli yapıyorlar ya böyle. Şemalı yapıyorlar. Peygamberimiz buyurdu ki diyor. Kim Rebiülevvel ayına girdiğimize haber verirse, başkasına duyurursa şefaatim ona vacip olur. Hatta yeni yeni her sene bir ekleme yapıyorlar. Yeni eklemelerden bir tanesi de son elli yıldır kılmadığı namazların günahlarını affolmuş olur. Subhanallah. Yani Kur'an-ı Kerim'i biraz okuyan bir adam, Resulullah'ın hayatını biraz okuyan, Resulullah'ın hadislerini biraz okuyan bir kimse bunun zaten uydurma olduğunu anlar. Yani bunu uydurma olduğunu anlamak için hoca olmaya da gerek yok. Hadisin, hadis diye paylaşılan şeyin kaynağı yok, senedi yok. Birisi paylaşıyor. Bakın dikkat, çok önemli. Facebook'ta öyle sayfalar var ki sayfanın adı dini olarak kullanılıyor. Kabe diye geçiyor, Peygamberimiz geçiyor, Allah geçiyor, kitap geçiyor başlıkta, sayfanın başlığında. Sayfaya girip bir baktığınız zaman tamamıyla bidat ve hurafe dolu. Resulullah'ın söylemediklerini hadis diye paylaşıyorlar.
İnsanları yanlış yönlendiriyorlar. Ey Müslüman kardeşlerim, uyanık olun. Dininizi kimden aldığınıza dikkat edin. Kimleri takip ettiğinize dikkat edin. Müslüman şuurlu kimsedir. Müslüman bilinçli kimsedir kardeşlerim. Ayet ve hadisleri paylaşırken demek ki kaynağını belirteceğiz kardeşlerim. İkincisi, gerekirse açıklamalı paylaşmak gerekir. Mesela bir ayet paylaşıyorsun veya Peygamberimizin bir hadis-i şerifini paylaşıyorsun. Ama ilk okuduğunda belki anlaşılmayabilir. Belki yanlış anlamalar olabilir. Böyle bir durum söz konusuysa o zaman açıklamalı, izahlı paylaşmakta ne vardır? Fayda vardır. Bakın kardeşlerim, Hazreti Ali ve İbn Mesud'a atfedilen bir cümle var. Buraya dikkat. İnsanlara anlayabilecekleri şeyler söyleyiniz. Siz Allah ve Resulünün yalanlanmasından hoşlanır mısınız? İnsanlara seviyelerine göre anlayacakları şeyleri konuş diyor. Eğer ilmi bir şeyse onu özel gruplarda paylaşmak lazım. Yani herkese, herkese rastgele her derin ilmi konular paylaşılmasına gerek yok kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara akılları nispetinde konuşun buyuruyor. İşte biz de sosyal medyada bir şey paylaşırken bir bakacağız. Yani bu paylaştığım yazı anlaşılır mı, yanlış mı anlaşılır, fitneye mi sebebiyet verir? Paylaştığın şey doğru olabilir ama fitneye sebebiyet verebilir mi? Yanlış anlaşılmalara mahal bırakılabilir miyim? Bunların muhasebesini yapmalıyız. Üçüncü olarak da ayet hadis paylaşırken insanları bıktırmamalıyız. Devamlı ayet, devamlı hadis. Normalde ayet dediğin zaman Allah Azze ve Celle buyuruyor dediğin zaman ayette geçiyor ya, Allah'ın ismi anıldığında haşyetullah'tan müminin kalbi titrer. O hakiki müminlerin kalbi titrer. Allah buyuruyor ki, Resulullah buyuruyor ki dendiğinde akan sular durması lazım. Ama şimdi sıradanlaştı. Sıradanlaştırdık. Yani rastgele her zaman değil, burada şuna dikkat edeceğiz. Sosyal medyadan ayet ve hadis paylaşmak için Kur'an'ı, hadisleri okumayacağız. Biz zaten Kur'an'ı okuyacağız her gün kendimiz için. Bir ayete denk geliriz. Ya ben bunu paylaşayım, Müslüman kardeşlerime de faydası olur dersin. Paylaşırsın veya özel mesajla insanlara, Müslüman kardeşlerine gönderirsin. Burası çok önemli. Sosyal medyadan paylaşmakla okumak arasındaki fark. Sosyal medyada paylaşmak için okumakla kendimiz için okumak arasındaki farkı çok iyi anlamamız lazım. Biz Kur'an'ı evvela kendimiz için okuyacağız. İnsanları kınamak için, insanları tekfir etmek için, insanları eleştirmek için, insanları yerin dibine batırmak için, insanları insanlarla münazara yapmak, insanlarla tartışmak için değil.
Bu Kur'an bize hidayet rehberi olarak geldi. Evvela kendimiz okuyacağız. Kendi ailemize okuyacağız. Resulullah'ı ve Resulullah'ın hadislerini evvela kendimiz için okuyacağız kardeşler. Burası çok önemli. Biz ne yapıyoruz? İnsanlara ne duyurabilirim, ne yapabilirim diye okuyoruz. Burası çok yanlış. Evvela kendimiz için okumalıyız. Rabbim konuştuklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Son olarak sizlere şunu söyleyeyim ve dersimi bitireyim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz niçin Ramazan ayının son on gününde itikafa giriyordu? Bunun bir muhasebesini yapalım. Gelmiş ve geçmiş günahlara affolmasına rağmen, alemlere rahmet olarak gönderilmesine rağmen, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam niçin insanlardan uzaklaşıp son on gününü tamamen Rabbine veriyordu? Sadece camide cemaatle namaz kılarken ashabıyla görüşüyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam adeta Ramazan'ın son on gününde gönül dünyasına yatırım yapıyordu. Bir yıllık yatırım adeta. Manevi bir şarj. Rabbi ile baş başa kalıyor, onu çokça anıyor. Cebrail ile karşılıklı Kur'an okuyorlar Ramazan boyunca, son on günde daha da sıklaşıyor. Buradan nereye geleceğiz hocam? Demek ki ara sıra gönül dünyamıza yatırım yapmak için insanlardan biraz uzaklaşmak, sosyal medyamızdan biraz uzaklaşmak, daha ferasetli düşünmek için, daha ferasetle hareket etmek için biraz sosyal medyamızı azaltmak, kullanımını azaltmak, zaman zaman da üç gün olur, bir hafta olur, bazen kırk gün olur, bazen on gün olur. Böyle tamamen bir ara vermek, bu bizim ruh sağlığımız için, psikolojimiz için, gönül dünyamız için çok önemlidir. Çünkü maalesef bağımlısı olduk. Sabahtan akşama kadar bundan ayrılmıyoruz kardeşlerim. Gönül dünyamıza yatırım yapmak için de çokça Kur'an okumak, ilim meclislerinde bulunmak, böyle bir Müslüman kardeşlerimizle mecliste beraber olmak, sohbet halkalarında olmak, bunlar gönül dünyamıza yapabileceğimiz en büyük yatırımlar. En netice akıllı telefonlar, sosyal medya hesaplarımız çağımızın bir ihtiyacıdır. Çağımızın bir ihtiyacıdır. Artık hiç kimse yani bunu kullanmayın diye bir söz söyleyemez. Çağımızın temel bir ihtiyacı oldu. Öyleyse biz bu temel ihtiyacı nasıl kendi ve çevremizdeki insanların hayrına, iyiliğine ve güzelliğine kullanabiliriz, buna bakacağız. Şerlerinden korunmak için, yanlışlarından korunmak için, gözümüzü haramdan, malayaniden korunmak için Neler yapmalıyız ona dikkat edeceğiz. Bunlara dikkat ettik mi en güzel nimettir sosyal medyamız ve akıllı telefonlarımız. En güzel nimet. Ama bu nimetin, bu nimetin şükrünü iyi eda etmek, Allah'ın rızasına uygun hareket etmek. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illa ent. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.